Uhu. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İşler nasıl gidiyor? Bugün e, canlı yayın açtım. Nedense canlı yayın aç, açasım geldi. Neden açtım ki ben bilmiyorum ki. Evet, bugün abone sayıcımıza bakacağız bu canlı yayında. İlk defa abone sayıcıma bakıyorum canlı yayında. Ee, gelin lan canlı yayına. Gelin. Şöyle sıfır yayın bakayım neler varmış. Ee, hala abonemiz artmıyor. Neden artmıyor lan arkadaşlar? Arttırın lan benim abonemi. dört bin yüz sekiz abonemiz var. E, neden? Neden dört bin yüz sekiz var? Ee, hadi arkadaşlar. Abonemiz artmıyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Akışı durdu ne la arkadaşlar? Ben bu arada Android kullanıyorum. Siz ne kullanıyorsunuz? Bir tane daha sıfırlayacağım. Evet. Bugün hadi bakayım. Ee, şey yapacağız. Gördüğünüz bu canlı yayında kardeş kankam burada. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Evet, gördüğünüz burada e, abone sayıcımız var. Hadi bakayım arkadaşlar. Abonemiz artacak artacak. E, güzel bir şey varmak istiyorum ben. Hedefimiz bugünlük beş K. Bilmiyorum beş K olacağız mıyız olmayacağız mıyız? E, çok merak ediyorum ya.
Sanırım olursun.
Olurum ya.
Olursun.
Alırız. Yorumları okuyamıyorum arkadaşlar. Abone sayıcımız şöyle kalmış. Buradan çıkmayacağız bugünlerim. Ee, Minecraft'a girebilirim ama bilmiyorum. Şimdi durdurup yeni bir canlı yayın açıp girmem yok mu arkadaşlar? Arkadaşlar abone olun ya. Bu ne? Abonemiz yerinden artmıyor. Gördüğünüz gibi böyle bir yere girdim. Bakın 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 bakın. Şurada e, abonemiz artsın arkadaşlar. Like atın. Bekleyeceğiz. Evet şurada. Ne yapacağız abi?
Hı, ne yapacağız? Bilmiyorum ki.
Abone sayıcımız artmasını istiyorum. Ha bu arada bunu söylemeyi unuttum. İlk defa bu benim bir sesli videom. En son attığımız video size sayesinde iki bin izlendi. En popüler videomuz da altı yüz bin falan izlendi. Çok teşekkürler. Bu arada dört bine özel bir canlı yayın. O yüzden diyorum. Ee, dört bine özel bir canlı yayın beklemiyorsunuzdur herhalde. Ama ben neden dört bine özel açtım ki? Ben ne konuşuyorum ya? Arkadaşlar ee, şeye gireceğiz şimdi. Minecraft Survivor oynayacağız. Hadi geçelim.
Hayır Neco.
Abi evet. Abime bir sus dedim. Evet. E, gördüğünüz gibi giriyoruz Minecraft diye aracımızı oluşturuyoruz.
Evet. Arazi oluşturuluyor.
Peki. Abone şey kısmından çıktım. Neden çıktığımı söylerseniz orada hiç abone atmıyordunuz. Abone olmuyordunuz siz. Nasıl artsın abone olmadı, abone olmadığınız sürece. Eee yaratıcı da ol. Bu ne lan? Ben en son abi video çekmeye kalkışmıştım, uzun video. Kalkışamadım. <laughs> Şuradan hemen video basalım. Lan video bassana. Böyle mi oynayacağız lan biz oyunu? <laughs> Ne yapacağız? Oha, ekrana ne oluyor oğlum? Tekrar bir deneyeceğim. Olmazsa çıkacağım ha. Farklı bir canlı yayında. Ha, olmuş. Ee, şunu basak. Şans. Aynen. Şimdi bizim ilk öncelikle aç yar e, canlı bu konuşamadım. Bir dakika. Ee, evet bu canlı yayında Minecraft'ımızın bir iki üç yerini oynayacağız. Bakalım oynayabilecek miyiz bu Minecraft'ı biz? Yani elimden geleni yapmaya çalışacağım. Taş yerine kadar keçek ve ondan sonra yaparız.
Arkadaşım ben gidiyorum.
Gitme ya, bir seninle bir canlı yayın açak dedik, gidiyorsun hemen ha. Aa, bir, da, bir dakika söz.
Tamam tamam. Şaka şaka.
Abi e, şey e, kanalımız e, girdiğimde inşallah bir, bayağı çok abonedir ha. Vallahi çok merak ediyorum.
Ben de.
Aynen yedi tane kırdık, çok güzel. E, şuradan hemen az birazdan e, YouTube'a gideceğim. YouTube'da bir şey yapacağız. E, bakayım o dört tane like'ımız var. <laughs> Abi dört tane like çok az ya. Şimdi şöyle şuradan bir çubuk falan yapacağım. <laughs> Şu tane balta falan yapmayacağım. İlk görevimiz zaten e, lan bununla neden kırıyorum? Neyse bunu da kıracağım zaten. Bunu da kırıyorum. Lan yakalam.
Yapmalı olmazsın.
Yani. Hemen orada taşları kırıp e, bu videoyu kaydedip e, şeye geçeceğiz. Allah kırıldı lan onu. Ölecektik. Hani o taşları kıran kömür de var. Tabii ki de kömür diyeceksin. Mal ya bu kömürü kırmadı. İlk önce üç tane kırıyorsunuz taştan. Zaten ben taş çağına geçtim. Arkadaşlar <laughs> ee, canlı yayınımız buraya kadar oldu sanırım. Taş çağına geçtik. E, hemen YouTube'a girip geliyor. Evet. Arkadaşlar ee, burada yazıyorlar. Evet. Arkadaşlar ee, burada yazıyorlar. Evet. Arkadaşlar ee, burada yazıyorlar. Evet. Lan ne oluyor? Evet. Canlı yayınımıza şimdi girmeyelim. Hemen aboneye geçelim.